Teos ören yerine geldik arkadaşlar. Küçük tatlı bir girişi var. Müze kartınızla giriş yapabilirsiniz bu arada. Şurada hemen küçük bir minyatür. Aa!
Pis saldırgan.
Bir şey gördü o, böcek gördü büyük ihtimalle peşinden koşuyor. Daha doğrusu zıplıyor. Bak. Ne yapıyorsun sen pisi?
Avcı pisi herhalde.
Teos pisisi.
Uyandı.
Arı mı gördü, kelebek mi gördü, bir şey gördü.
Kelebek gör. Kelebeği gördü, kelebeği kovalıyor.
Efendim, geliyorum hemen. Kentin önde gelen vatandaşı Tiberius Claudius Philistus'e ait heykel kaidesi. Titreme. Mısır kraliçelerine bir adak. Venüs Pontia'ya Latince bir adak. Bak şurada bir insan figürü var. Elinde bir şey var, sopa var. Vay be.
Bak sana bunu tercüme edeceğim şimdi.
Kalabrotos'un oğlu Tiberius Claudius Festinus. Ama bunlar tam olarak ne anlama geldiğini bilmediğim için çekiyorum ve yanındaki yazılara güvenerek size de çekiyorum. Aa, yeni vatandaşların vergi muafiyeti ile ilgili kararname diyor. Sanırım bu. Çok ilginç. Latince yazılar ama tabii anlaşılmıyor ne yazdığını bilemediğimiz için. Ama daha o zamanlardan beri vergi.
Ben bunu tercüme edebiliyor muyum? Kaç işte?
İlginç.
Ali.
Annem yavruyor.
Miyavlıyor ama kedi olduğu için olabilir mi aşkım?
Bir şey mi var acaba?
Bir şey yok. Sevdi seni şimdi, bak gitmiyor. Sevdin mi sen onu?
Evet.
Tatlı bir pisicik değil mi? Dokun dokun, bir şey olmaz. Ama dikkat et, tamam mı dişlerine? Biraz daha yaklaş. Yaklaş. Bak böyle. Pisi pisi pisi. Ama müze kart bu. Müze kartımı mı yiyeceksin?
Ver ben tutayım.
Hı, müze kartımı mı yiyeceksin? Ne? Hı. Aslında şu pisicikler için var ya, çantaya böyle kedi maması atacağım.
Bak burada kahve var.
Evet.
Aa, beni takip ediyor.
Evet. Gel. Bakalım mı? Ha, hediyelik eşyalar var burada. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Su da varmış burada. Su alabiliriz burada.
Seni takip ediyor.
Anneciğim, ürünleri elleme, tamam mı? <laughs> Bu arada Teos Ören yerindeyiz şu an. Anneciğim dikkat et aşkım, kırılmasınlar değil mi? Biraz tabii fiyatları yüksek.
Yok.
Ya sen nereye geldin? Pisi pisi. Pisi pisi pisi. Mi mi mi. Mivliyor.
O da kedisi herhalde.
Bak kartpostallar da varmış.
Tamam, ne kadar?
Müze kartla ikisi 33 TL'ye geliyor.
Tamam.
Kartınız dijital mi fiziksel mi? Müze kartınız.
Dijital.
Tamam, isim soyisim alayım efendim.
Sevda Dede.
Aa, Efes de var kartpostal. Bileklikler ne kadarmış? Bileklikler pahalı biraz ama kartpostal alınabilir. Teos. Teos.
Bir tane de şu olsun. O. Bu ne ya da bu ne? Bu acaba
Onlar sikke. Evet.
bu olsun.
Vereyim onu da. Tamam mı? Bu kadar mı?
Tamam.
Okutabilirsiniz.
Bir tane Elif ablanı alalım, bir tane de kendimizi alalım.
Sizin de dijital bir müze kartınız yok. Ha, işte öyle mi?
Evet.
Onu girmem gerekiyor.
Tamam, olur.
Tamam.
İki tane de kitaplığımıza koyarız değil mi Rüzgar?
Tableti mi?
Aşkım sen şunu tutar mısın? Ben ablaya para vereceğim.
Canan bizi buraya kim getirdi?
Ayhan getirdi.
Ben getirdim. Abi şimdi antik kent dedin ya gezelim diye. Bu bana telefonda ki antik kente gidelim dedi.
He, antik kent deyince Efes'e götüreceksin ama.
Hellenistic City Dionysos Tapınağı varmış. 450 metre ileride meclis binası varmış.
Geçti bu dünyanın hacısı.
Meclis binası.
Güney Liman Şapeli varmış.
Kleopatra'nın
Aa, şapele gidelim mi?
Şapel ne oluyor?
Mum dikeriz. Dua ederiz.
Abi ne ben, oğlum ben Hristiyanım, Müslümanım ben, ne alaka?
Bana fark etmez.
<laughs> Şapel ne oluyor dedi. Söyledim ben de işte.
Ya, neyse sen, senin ne?
Para hiç fark etmez. Dostlar açıldığı için para hiç fark etmez.
Bak.
Ne oluyor?
Aşkıma. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor.
Oyun derken?
Hadi bir kere oyun oynuyor.
Anneciğim yollar çok şeyli ama ya. Ben video çekerken bile şu an yerlere bakıyorum çünkü. Yerler böyle. Yani şu an ekrana bakmıyorum. Kendi çekiyor. Gel gel. Baksana.
Yanlış mı ya?
Müthiş değil mi ya?
Aa, Harry Potter'ın şeyine benziyor.
Salkım söğüt ama bu bir zeytin ağacı. Zeytinlere baksana.
Hadi burada çekelim.
Ay çok güzel. Hayatım senin telefondan çekelim. Benim telefon video çekiyor çünkü.
Anlaşıldı.
Hadi gel.
Buraya gel, buraya.
Siz çekilin, ben çekilin dedim.
Anneciğim olur mu öyle?
Gelsene oğlum, olmaz, hatıra bu. Ben kucağıma alacağım seni, gel.
Hayır hayır istemiyorum.
Ayhan'ı çekeyim biraz.
Hayır. O zaman gidelim.
Anneciğim fotoğraf çektirirken de mi oyun oynayacağım?
2 dakika buraya bakacaksın, gideceksin sonra, hadi git.
Aynen.
Bak buraya.
Dur gözlüğümü takayım.
2 dakika çocuk rolü yap. <laughs>
Hadi biraz daha kaysana.
Çekiyorum.
Oldu.
Ben iki tane çektim ama.
Tamam bakalım.
Şöyle.
Evet sen.
Elif sen de kadraja bir selam ver.
Vay, çok iyi çıkmış ha.
Elif Hanım siz de bir selam verin.
Ağaç konumu çok iyi ya.
Evet.
Gidiyor muyum?
Bunlara geçelim mi?
Heh, düzeldi mi?
Oldu. Ayarladım.
Sen yolu biliyorsun.
Nerede bu antik kent? Alabildiğine arazi. Böyle şeyler galiba bir tek benim ilgimi çekiyor. Ben şöyle bir yavaş yavaş bari şuradan şey yapayım.
Canan, bu antik kentin başı ocağı yoktur değil mi?
Yoktur tabii.
Efsane bir yermiş Canan burası. Ama çok büyük bir yer ya.
Büyük. Sırf ağaç. Kolay gelsin.
Burada başlıyor. 800 lira burada harcamışım. 1000 lira harcamışım.
Ya çok tatlısın. Bak bu halhalın bir benzerini ben Foça'dan 50 TL almıştım.
Ya ben işim var, başlayayım ondan. Onun zor işi yok. Hemen sıkıvereceksin hazır. Yok pense yoksa sıkacak.
Gel gel gel.
Aynen. Sizin arabanızın plaka numarası ne?
Bakar mısın? Buyurun. İki buradan bir buradan alabilir miyim? Olur olur, tamam.
Bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyorum. Ben gelecektim de. Sen geçeceksin buraya. Nereye? Çıkanın karşısına. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oturdum öyle değil mi? Sevmediğim insan türü başıma geldi.
Tipe bak.
Tamam. Yavaş gidiyor.
Köpek neden o kadar büyük?
Kocaman değil mi?
O düzeltti düğmesi kendini tamir ediyor.
Hı?
Ama bazen bozulabiliyor, tamir edemiyor. Anladın mı? O da tek tek yap tamir ediyor.
İyi bakalım.
Yiyin diye aldım onu ya. Çayımız. Çayımız. İyi.
Çilek muz ister misiniz?
Çilek muz, bir de fındık alacağım.
İkisi aynı mı?
Aynı olsun, aynı.
Sen çilek muz fındık.
Beyaz çikolata ister misiniz?
Yok, ne istersen istiyor musun?
Aynı sosu nasıl yapıyorsunuz?
Üzerine eklemek istediğiniz iki çeşit.
Şu neydi acaba?
Muzlu bisküvi, Oreo, çilek, yaban mersini, karamel bisküvi, beyaz fıstık.
Yer fıstığı alayım.
Bambaşka bir şey.
Sen ne istiyorsun?
Oreo.
Oraya istiyorsun. Tamam. Gideyim ya.
Çok güzel görünüyor. Burada çöp atıyor.
Ya bu değil.
Kale duvarlarının olduğu yere geldik. Az önce kale içindeydik. Şimdi surların olduğu yerdeyiz. Burada Ada Masalı'nın final bölümüydü galiba. Düğün sahnesi çekilmişti. Ada Masalı dizisini bilir misiniz bilmem. Sadece surları kalmış bir kale. Umarım düzgün çekiyorumdur. Şu an nasıl çektiğimi hiç görmüyorum.
Rüzgar.
Kedilerle oyna.
Ha orada mı? Tamam.
Oyna babacığım oyna.
Tamam tamam. Ya.
Güzel.
Pisilerle mi oynuyorsun? Biz de mi çekinelim? Hadi biz de çekinelim. Anneciğim fotoğraf çektireceğiz. Geliyor musun?
Süper, seveceğim.
İyi hadi.
Ellemeye çalış.
Geleceğim mi babacığım?
Hadi gel orada.
Yok, ben pislerle oynayacağım.
İyi o pisileri.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Pisler çok tatlı.
Çektin mi? Geliyorum geliyorum.
Hem de en yakınından çektim.
Oh, sabun kokuları. Mis gibi mis.
İyi misin anne?
İyi mi? Hayat. Telefonu.
Baktı mı?
Hı hı. Efendim? Geliyorum.
Anne arabada ben şimdi bunu düzeltsem olur mu?
Cimbıl zaten şu an düzgün annem.
Ama bazen kafa yiyor ya, ben bir bakayım olur mu? Olur mu?
Ay.
İyi tamam.
Çok iyi değil mi?
Vallahi güzel yapmışlar ha.
Bak, at nalına benziyor. Askıya bak, at nalı. Oo, bunlar çok güzel.
Ne kadarmış ya? Çok iyi.
Efsane, şunlar çok güzel. Atölye zeytinmiş. İnternette de vardır herhalde değil mi? Buradan geliyordu.
Şey dışarıdaki kaşıklar ne ağacından abla? Zeytin. Zeytin ağacından mı?
Zaten atölye zeytin zeytin.
Ben bir tane alacağım o kaşıktan. Çok hoşuma gitti.
İyi hadi al. Ama biraz derin al o zaman. Tam tarhana çorbası için onlar. Hazır tarhana da gelmişken. <laughs> Kaşığı.
Bal kaşığı iyi oldu yani.
Tabii o yoktu. Aa, gelsene.
Benim arkadaşım var Afyonlu. O çok güzel yapar kaşıkları.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Ah, aferin benim aşkıma. Sen bizi mi bekledin burada?
Buldum da.
İyi hadi bakalım gidiyoruz.
Ayağımı ağrıyor.
Tamam geçecek şimdi.
Götürsene. Tamam.
Göster bakalım neler aldın. Bir zeytin ağacından tahta kaşık, bir de bal kaşığı. Güle güle kullanalım.
Ha, güzel. Ne aldın şartları?
Begonviller. Baksana ya çok güzel görünüyor.
Başladı maç, senin başladı mı? Nasıl, iyi mi? Ye babam ye.
Senin maç başladı mı şimdi?
Rüzgar skuterla dolaşacaksa bak dolaş, parası güzel.
Yapma annem yapma. Dur. Hadi öp.
Burada çay var mı diyor. Oğlum karnına ne gidiyor?
Ha, niye öyle diyorsun?